Sabaha kadar deneseniz sabaha kadar netice aynı yani.
Tak yine girdik be. Böyle oğlum ya.
Uy, hızlı başlangıç severim. 5 scatter geliyor.
Bomboş geçti, bakalım şimdi ne yapacaksın?
Ali Koç yine bir şeyler denedi. Başarabildim mi peki kanka? Maç kaç kaç bitti bu arada? Bitti mi daha doğrusu?
İlk yarı bitmişti daha demin ya.
2-0. Fenerbahçe mi?
Tamam, kum saati de indi ama ilk satmıyorsun. Güzel. 6 olur abi. Bir tane daha atar mısın buraya? Atmazsın.
Devam. Kankacığım dur bakalım Azmi nereye kadar devam edecek. Ufuk Koç bu arada. <laughs> Girin bakın beyler, Instagram'dan birini bulursanız ifşalayın. Ben abi denedim. Ben abi çalışıyor zaten ya. Brezilya işte.
Oy, mavi gelir mi? Geldi. Mavi de geldi.
Geldim abi. Bir çarpanı kum saat tek.
Lütfen lan.
Tek. Ha, onu da verse güzel olurdu ama olsun, güzel.
Abi 7 spin var.
Devam.
Değerlendirelim buraları ya.
Tık.
Boş geçiyorsun. Bir müdahale. Oy gider. Çok güzel bir müdahale be. Olur ya.
Mor.
Sarı tekrar iner mi buraya? Güzel be. Adam son dakika yine geldi.
Olur olur. Nice. Devam.
Anakası online abi.
Fabrika demeyin çıldıracağım.
Güzel be.
Tilt oldum lan Ufuk'a.
Süper ya.
<laughs>
Abi trip şey